Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, yirmi sekiz Temmuz Aslan Burcu yeni ayında kendinizi birazcık daha içe kapatıp kendi içinizde dönüşümünüzü sağlamak için inzivaya çekilmenizi tavsiye edeceğim bir yeni ay enerjisiyle karşı karşıyasınız. Yaşam enerjinizi bu dönemde biraz düşük hissedebilirsiniz. Kendinizi biraz depresif ve günlük hayat koşuşturması içerisinde kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Burada size tavsiyem kurban rolünden çıkıp kendi hayatınızı rayına koymak için nasıl adımlar atmanız gerektiğine odaklanmanızdır. Eğer bu durumu pozitif bir şekilde değiştirmek için adım atarsanız evrensel şans sizden yana olacak ve sizi destekleyecek. Şimdi sizden bu zamana kadar hangi konu üzerinde yoğunlaşıp bir türlü sonuca bağlanmadığını bulmanızı ve artık bu doğrultuda sonuç elde etmek için adım atmanızı tavsiye ediyorum. Bu enerjiyi kendi yararınıza kullanırsanız karmadan hak edişlerinizin alabileceği bir yeni ay enerjisiyle karşı karşıyayız. Yine bu yeni ay ile birlikte artık gizli kapaklı bir şey kalmayacak. Tüm sırlar tek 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 ortaya çıkacak. Arkanızdan çevrilen dolaplar, gizli düşmanlıklar, kıskançlıklar aydınlanacak. Bol bol dedikodu duyabilirsiniz. Dedikodu yapmamaya özellikle lütfen dikkat edin. Bir nevi siz sevgili Başaklar için aslında gerçeklerle yüzleşme dönemi olacağını gözlemliyorum. Artık geçmişinizi geçmişte bırakın ve kendi kendinizin düşmanı olmaktan vazgeçin. Bütün okları kendinize çevirmeyin. Sosyalleşirken çok fazla maddi anlamda savurgan olabilirsiniz. Buna dikkat etmenizde fayda var. Yurt dışı veya uzun seyahate çıkacak olan Başakların seyahatlerde güvenlik konularına önemlikle dikkat etmesini tavsiye ediyorum. Dış ticaretle uğraşanlar ticaret yaptığı kişinin farklı ve değişik talepleriyle karşılaşabilir. Değişime ayak uydurmak ve yeni talepleri karşılama konusunda sorun yaşayabilirsiniz. Yine mahkemelere olan ya da hukuksal konularda bir E, ilerleme durumu söz konusu olan Başaklar da hak edeceği cevabı alamayabilir ne yazık ki. Bu dönemde sevgililer ve eşlerle uyumlu ve ahenkli bir ilişki içerisinde olacağınızı gözlemliyorum. Ee, birlikte kısa seyahatler yapabilirsiniz. Bu hem sizin bir olmanızı destekleyecektir hem de güzel bir şekilde keyifli zaman geçirebilirsiniz. Sezgilerinizin artacağı bir dönemdesiniz. Fiziksel olarak hareket ederken acelecilik ve fevri hareketlerden kaçınmanız gerektiğini söyleyebilirim. Ayak burkulmaları, bilek bağları, tendonlarla ilgili incinmeler söz konusu olabilir.
Sevgili ablacığım, sen ne önerirsin kişisel gelişim alanında Başaklara?
Evet. Evet. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar için geçmişten özgürleşme çalışmaları yapmalarını tavsiye ediyorum. Geçmiş artık bitti, tamamlandı. Ben şimdi de buradayım. Ve geçmişte yaşadığı deneyimlerden neler öğrendiler, hangi dersleri çıkarttılar ve Yaradan bundan neyi öğrenmemi istedi ki ben bu deneyimleri yaşadım diyerek içsel sorular sorabilirler, danışmanlıklar alabilirler ve aynı zamanda e, affetme çalışmaları da yapmalarını tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz affetme en büyük korunmadır. E, Biz affettiğimizde hafifleriz e, ve daha da önümüz, daha da geleceğimiz daha da açık olur. O yüzden geçmişe takılıp kaldığımızda gelecekte yaşayacağımız deneyimler de geçmişin bir kopyası olur. O yüzden eğer tekrarlanan senaryoyu yaşamak istemiyorsak geçmişle olan tüm meseleleri artık tamamlandığını bilmemiz gerekir. Şimdi o zaman sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar için his yüklemeleri gelsin. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.
Her zaman yönünüz gökyüzündeki yıldızlar olsun. Sonsuz sevgimle.
Şimdi her cümle sonrası evet deyin. Kendime zaman ayırmayı biliyorum. Yaşam sevinciyle doluyum. Kurban olmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Kendi hayatımdan ben sorumluyum. Hayatımı iyiye doğru nasıl dönüştüreceğimi biliyorum. Hayat yolunda ilerlerken Yaradan'ın beni her zaman desteklediğini biliyorum. Emeklerimin karşılığını almanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Adım atmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hak ettiklerimi almanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Kıskançlıklar olmadan yaşamam mümkün ve güvenlidir. Sözlerimle tutarlı olmayı biliyorum. Pozitif düşünmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Güvenilir insanlarla çevrili olduğumu biliyorum. Geçmişten serbest kalmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Gelecek için planlar yapmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Şimdi de yaşamayı biliyorum. Maddi imkanlarımı en iyi, en yüce şekilde değerlendirmeyi biliyorum. Güvenle seyahat etmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Değişime nasıl ayak uyduracağımı biliyorum. Değişim güvenlidir. Eşimle uyumlu bir ilişki yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Sevmek ve sevilmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Acele etmeden yaşamam mümkün ve güvenlidir. Öfkemi sevgiye nasıl dönüştüreceğimi biliyorum. Hayattan keyif almanın nasıl bir his olduğunu biliyorum ve ben mutlu olmayı hak ediyorum. Şimdi tüm bu hisler en iyi ve en yüce şekilde sizin hayatlarınızda. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.